Merhaba gençler, ben Okan. Yeni videodan selamlar. Evet gençler, bugün sizlerle başlıktan görmüş olduğunuz üzere hesabımdaki ejderhaları inceleyeceğiz. Kahraman ejderhalar olsun, efsane ejderhalar olsun, normal enderlikli ejderhalar olsun. Hepsini tek tek inceleyeceğiz gençler. Bu arada şunu göstermek istiyorum. Ve videoya geçmeden önce videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın gençler. Sizden 100 like istiyorum. Like atan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Değilseniz de kanala abone olup bildirim açarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Dilerseniz şimdi videoya başlayalım. Burada savaş varmış. 33 dakika diyor. Bir dakika beklesek mi? Beklesek mi? 12 tane savaşı var. 33 dakika bekleyelim ya. Artık 5 taş kalmış. Az kalmış. Şuradan şunları toplayalım gençler. 15. tura geçmek üzereyim. Görmüş olduğunuz üzere. Son iki aşama kaldı. Ondan sonra buradaki de kahramanı garantileyeceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi klanda ne var abi? En üstte gel. Burada bunu veriyorsunuz. O lazım olduğu için bana veremiyorum şu anda. Klan dolu mu? Klanda bir kişilik yer var. Bir arkadaşımız daha çıkmış. Gençler, gelmek isteyen varsa 20k puan var. Dilerseniz yavaş yavaş başlayalım gençler. Bakalım hangi ejderhalar varmış hesabımızda. Dilerseniz en düşükten başlayalım ilk önce. C'den başlayalım. Ya bu ejderhaları direkt şöyle göstermek istiyorum. Fazla bunlara değinmek istemiyorum. Daha çok efsanevi ejderhalar ve nasıl aldığımdan bahsedeceğim gençler. Bu ejderhalar zaten herkeste vardır genel olarak. Çiftleştirerek çıkartabiliyorsunuz. Ben şuraya sahip olunan diyelim de. Ha. Sahip olan diyelim. Herkeste vardır gençler. Çiftleştirerek çıkartabiliyorsunuz. Bunlar çiftleştirerek çıkartılabilir ejderhalar. Belki birkaç tanesi falan böyle özel etkinlikte alınan ejderhalar da olabilir gençler. Bu C olmasına rağmen saf olan bir etkinlik. Saflık ejderhası diye geçiyor zaten. Güzel bir etkinlikte gelmişti zamanında. Şimdi dilerseniz R'lere geçelim gençler. Ender mi oluyordu bu? Ne oluyordu? Ender olması lazım sanırım. Bir saniye, nasıl bakıyorduk ona, nasıl? Şuradan bakıyorduk bir saniye. Heh. Nadirdeyiz. Aynen, şu an nadir ejderhalardayız. Bunlar da çiftleştirerek çıkartılabiliyor diye düşünüyorum. Öyle diye biliyorum gençler. Bu çiftleştirme tapınağı ama hayır değil. Normal ejderhalar olarak sergileniyor. Bunu birkaç tane arkadaşımız yorumlarda bahsetmiş. Hesabımdaki ejderhaları tanıtır mısın diye. Ben de böyle bir şey yapma kararı bulundum. Hesabımdaki ejderhaları göstermek istiyorum size. Toplamda 368 tane ejderha kitabında ejderham var şu an gençler. Bu gitgide artacak zaten. Aşağıdan abone olup da videolardan haberdar olabilirsiniz gençler, bilginiz olsun. Buraya da atlatmak istiyorum çünkü buradaki ejderhalar falan fazla güzel değil. Yavaş yavaş geçiyoruz E'den sonra. Hoşuma giden ejderhaları göstereceğim. Onun dışında incelemek istediğiniz ejderhalar olursa, oynamamı istediğiniz ejderhalar olursa yorum kısmında belirtin ki onunla ilgili oynayışlar gerçekleştiririz. İnceleme videoları çekebilirim gençler, bilginiz olsun. Şu mesela şeker botlu ejderha. Değişik bir ejderhaymış. Onun dışında böyle dikkatimi çeken ejderha olmasa pek girmeyi düşünmüyorum. Onun dışında şunu nereden almıştım? Nereden almıştım bunu? Bir etkinlikten vermişti. Bir etkinlikten vermesi gerekiyor. Aynen, etkinlikten vermişti. Jeton topladınız. Bir etkinlikten almıştım gençler. Bu da çok güzel. Hoşuma giden ejderha görünüş tarzında. Bu da çok hoşuma gidiyor. Görünüş olaraktan bahsediyorum gençler. Siz de hangi ejderhaları beğeniyorsanız görünüş olarak bende olup olmayanları fark etmez. Yorum kısmında belirtirsiniz. Hepsine karşılık veriyorum gençler. Bu da çok güzel. Bu ejderha da çok hoşuma gidiyor benim. Bak abi. Hani VR olmasına rağmen görünüşü hoşuma gidiyor. Elementleri belki yani güçsüz, ejderha güçsüz olabilir ama görünüşü benim hoşuma gidiyor. Bu ejderhanın da görünüşü benim hoşuma gidiyor açıkçası. Ve VR olmasına rağmen 4 elementli bir ejderha gençler. Muhtemelen bir etkinlikten gelmiştir. O da dediğim gibi bakayım sağ taraftan bakalım. Aynen, bir etkinlikten gelmiş. Bir şeyleri çıkartabileceğiz ve ejderhalar değil. Onun dışında 3 buz ejderha var. Bir önceki etkinlikten almıştım. Belki onun videosunu paylaşmamıştımdır.
Yakın bir zamanda gelecektir gençler, bilginiz olsun. Yani burada şu an saf ejderhalar var. Saf ejderhayı ben bir yıldız yapmışım ve buradaki ejderhaları görüyorsunuz gençler, safa yıldız basmak için. Yani daha doğrusu safa yıldız basmak için değil de benim buradan efsanevi çıkartmak için aldığım ejderhaları yükselttim ben buradan. Hepsini yakın bir zamanda parçalayıp yıldızladığım ejderhaya basacağım gençler, bilginiz olsun. Şöyle bir yıldız ejderhasında istatistiklerini göstermek isterseniz şu şekilde görebilirsiniz gençler. %14 ekstra can ve hasarı artmış. Burada saf karanlık, saf deniz falan ejderhaları var gençler, görmüş olduğunuz üzere. Onun dışında başka şu ejderha benim hoşuma gidiyor birazcık. Kurta benzediği için. Kurtu severim ben çünkü kurt hayvanını gerçekten hoşuma gidiyor. Burada 4 elementli bir fil ejderhası var gençler. Bunu da bir önceki etkinlikten almıştım diye düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu ateş ve buz ejderhası çok eski bir ejderha gençler. Yani bayağı bir önce aldığım bir ejderha. Ne zaman aldığımı hatırlamıyorum. Onu da bir etkinlikten almıştım. Kahraman Ulu Kara ejderhasını falan veriyordu. Kutulardan çıkartabiliyordunuz. Bunu da oradan aldığımı diye düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam öyle olmuş olması gerekiyor gençler. Onun dışında hoşuma giden başka ejderha varmış. Şunu kitaptan çağırarak aldım gençler. Jeton çanlarla. Ne denir ona? Kürelerle çağırarak almıştım gençler. Onun dışında bunu da etkinlikten çıkarmıştık. Bir önceki etkinlikte gelen sandıklardan çıkarmıştım gençler. Bilginiz olsun. Onun dışında bunu kahraman yarışından almıştım gençler. Yanlış hatırlamıyorsam yüksek şey olması gerekiyor. Yüksek yeniden doğan ejderhasının yanında verdiği ejderhalardan olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Onun dışında Katar ejderhası bu Subway Surf oyununda almıştım gençler. Bunu da aşağı yukarı yapıyorsunuz. O yüzden 3 yıldız yapabildim. Bu da bir önceki zaten kahraman yarışından alınan bir ejderha. Tekrardan göstermek istiyorum. Şöyle istatistiklerini göstereyim merak eden arkadaşlar olursa eğer. Oynamam burada bende olan ejderhalar oynamamı istiyorsanız yorum kısmına belirtin gençler. Sizlerle birlikte incelemelerini gerçekleştirebiliriz. Bu da Stegoşok ejderhası gençler. Bir önceki etkinlikten almıştım. Dediğim gibi puzzle etkinliğinden almıştım. Bunu da. Onun dışında bu Odun Baguş ejderhasını zaten biliyorsunuz, bir önceki videolarda izlemişsiniz. İzlemediğiniz kanalda videolar var. Bunu alıp taştan falan çıkarmıştık etkinlikten bedavaya. Ondan sonracıma dilerseniz L'lere geçelim gençler. Burada Kratos ejderhası var. Şu an en sevdiğim ejderhalardan bir tanesi. Ona da Kratos, zırhlı Kratos almak istiyorum. Yakın bir zamanda bunun seviyesini yükselteceğim gençler. Sağ üstten görmüş olduğunuz üzere 125 milyon yemek var. Yemek biriktiği zaman, hani yemek etkinliği 150 yemek etkinliği geldiği zaman buradaki tüm ejderhaları falan, kahramanları falan hepsini yükselteceğim. Buna 4 yıldızı atmak üzereyim, bilginiz olsun. Onun dışında burada 2 tane servet ejderhası var. Normalde 3 veya 4 taneydi. Parçalayıp klanda birkaç tane arkadaşı attım, bilginiz olsun. Burada 2 tane kristal ejderhası var. Burada bayağı bir şey ejderhası var ama hepsini tek tek göstereceğim size. Görmüş olduğunuz gibi bayağı var. Abi şimdi bak, bunları zaten çiftleştirmeden aldık. Şunu da çiftleştirmeden aldık gençler. Onun dışında Kıyamet ve Boşluk ejderhasını çiftleştirmeden alındı. Serap ejderhası da Dragonos, Feldlay. Yani şu ejderhaları ben şeyden aldım gençler. Turnuvadan aldım zaten, kendiniz de görebiliyorsunuz. Hileyle açmıştım bir zamanlar. Hileyle dediğim siteye girip turnuvayı açtım. Sonra kendim savaşları yaparak kazanmıştım. Şunları falan. Ondan sonra şunu falan görüyorsunuz zaten. Bunlar da çiftleştirmeyle çıkan ejderhalar gençler. Bu da çiftleştirme. Bu yok, bu da şeymiş. Bu da turnuvaymış sanırım. Bunlar falan çiftleştirmeyle çıkan ejderhalar gençler. Bunu da bir etkinlikten almıştım. Yine tekrardan zamanında gelmiş olan bir etkinlikten almıştım. Bu da bir etkinlikten alınmış ejderha gençler. Bu da şeyden gelmişti sanırım.
Yine etkinlikten bir kutunun içinden çıkmıştı. Etkinlikte vermiyordu, kutunun içinden çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam gençler. Şurada 2 yıldız hain ejderha var. Bu da bir önceki kahraman yarışında şey olarak gelmişti. Ödül olarak gelmişti gençler. Bilginiz olsun bilmeyenler varsa. Bu da iki önceki kahraman yarışında, yani yüksek yerinden doğan ejderhanın kahraman yarışında birinciye ödül olarak gelmişti gençler. Ondan sonracıma başka ne var abi? Frank ejderha falan çiftleştirmeyle çıkardım gençler, soranlar olursa. Ha, şu orijinal ejderhasında nasıl aldım diye soracak olursanız da gençler, ya bir etkinlikten aldım, burada şey diyor mesela bir ejderha koleksiyonunda elde edilir diyor. Ben ejderha koleksiyonunu tamamladığımı düşünmüyorum. Dilerseniz şuradan bakalım. Ejderha koleksiyonunu tamamlamış mıyım ben? Hangisinde veriyordu? Şu an hatırlamıyorum ama tamamlananlar bunlar. Bunda falan verdiğini düşünmüyorum ben. Şimdi onu bulmamız bizim uzun sürecek birazcık. Abi şunu işte yaptığımız zaman şu şey çok güzel ya. Şu Saf Titan çok güzel ya şuradaki. Saf Titan çok iyi değil mi abi? Bu ejderhayı gerçekten çok istiyorum. O yüzden şu an ama iki tane farklı farklı yerlerden vermiş. Bak bir tane bundan vermiş, bir tane bundan vermiş. Ben dedim iki tane daha ejderha olduğu zaman Saf Titan'ı alacağım dedim de o öyle olmuyormuş o olay <laughs> gençler. Birlikte görmüş olduk. O şey ejderhası nerede veriliyor şu an bilmiyorum. Bilenler varsa yorum kısmına yazsın. Ona da bakarım, şu an tek tek bakıp sizi şey yapmak istemiyorum gençler. Yok burada bunda falan vermiyor. Bunda E veriyor. Bunda L veriyor. Bunda ne veriyorsun? Kızgın ejderha veriyorsun abi. Bunda L veriyorsun. Bunda ne veriyorsun? Aromalı ejderha veriyor. Bunda L veriyorsun. Bulut ustalı ejderha veriyor. Ha buradan almışım gençler. Orijinal ejderhasında da resimde var, görüyorsunuz. 5 tane bu ejderha tamamladığınız takdirde orijinal ejderhasını alabiliyordunuz. Gerçekten çok merak ettiğiniz bir ejderha. Orijinal ejderha şu şekilde görüyorsunuz. Görünüşü gerçekten çok güzel. Çok karizmatik bir ejderha olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Sizin de fikirlerinizi neler yorum kısmına belirtirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz gençler. Nerede kalmıştık? Yani şu orijinal ejderhasında kalmıştık gençler. Sadakat ejderhasında dediğim gibi bir etkinlikten almıştım zaten, burada görüyorsunuz. Kutsal ejderhayı çağırarak aldım gençler. Arada savaş yaparak küreleri topluyorsunuz. Kayalık ejderhası, Kitsune, Anemon, Kapan, Dövüşçü, Mürekkepli ejderha da aynı şekilde gençler. Arada savaş yaparak alındı, bilginiz olsun. Eyner ejderhası nereden geldiğini hatırlamıyorum açıkçası gençler. Ne diyor bu? PvP aranda telafi etme sonucu. Ha şeyden arana atlama sonucu ödül olarak gelmiş gençler. Bunda bir önceki etkinlikte zaten şeyde biliyorsunuz küreler mağazasında edinebilir diyor. Fakat bu Subway Surf gibi bir tane balık var diye aşağı yukarı aşağı yukarı falan gidiyor. O şekilde almış bulunuyorum gençler. Onun dışında bu da aranda PvP atlama sonucunda alınmış bir ejderha. Bu ejderhalar falan şu o sıra ve şu sıra gençler, bu ikisinin arasındaki tüm ejderhaları şeyden aldım. Turnuvalardan aldım efsane olarak, bilginiz olsun. Davulcu ejderha yine PvP aranı sonucu atlamak. Şerif ejderhayı çağırarak aldığımı düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam çağırarak almış olmam gerekiyor. Aynen çağırarak alınmış bir ejderha. Çakı ejderhası benim tekrardan hoşuma giden bir ejderhanın görünüşü olarak gerçekten fazla şey olan yok yani pasta tarzında bir ejderha yok. O yüzden benim hoşuma giden bir ejderha olduğunu düşünüyorum. Hem de sonsuzluk elementi olduğu için benim bayağı bir işime yarıyor. Ya buradaki ejderhaların çoğunda sonsuzluk elementi var zaten gençler, görmüş olduğunuz üzere bayağı bir ejderha var bu arada.
Şu şekilde göstereyim tekrardan, bakın bitmiyor neredeyse. Yani ejderhaların çoğu neredeyse bu şekilde Legendary olarak karşımıza çıkıyor. Samuray ejderhası da aynı şekilde aldım gençler. PvP arenasından atlama sonucunda. Buna güzel bir kutu açılımından çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam kanalda videosu var zaten. Bu tavşan atan ejderhayı da tekrardan bir etkinlikten sonucu aldım. Sökücü ejderhayı da bir etkinlik sonucu almış bulunuyorum gençler. Yaşlı ejderha bunu da bir etkinlik sonucu almışım zaten. Belli bir zamanda edinilebilir diyor. Kaos'un gözü bir kutudan çıkmıştı gençler, bilginiz olsun. Bu ikisi şey zaten mitolojik olduğu için de şu şekilde büyüteyim de göstereyim size. Şeyini göremiyorsunuz belki, boynunda mitolojik amblemi var. Bu da mitolojik ejderha gençler, bilginiz olsun. Burada çift ejderhayı arenada birinci, ikinci olarak almıştım gençler. O şekilde yıldızlayabildik. 3 çatallı var. Bu zaten şeyleri falan görüyorsunuz. 3 çatallı şeyleri bu şey zamanda aldık. Jüpiter Tanrı şu apitede aldığımız zaman aldık gençler. Burada Tanrılar apiteti var görüyorsunuz. Bu etkinlikten almıştım. Şimdi nerede kaldık abi? Elektrik titan ejderhası titan yumurtasından çıktı zaten bildiğiniz üzere. Krijenik ejderha da şeyden almıştım gençler bunu ben. Puzzle haritası vardı. Orada mitolojik yumurta vardı. Oradan çıkmıştı bana. Deniz titan var. Tekrardan bir sandık açılımı yapmıştık ve ondan deniz titan çıkmıştı. Ve burada da bir tane titan ejderhası var. Umarım bana şey falan vermezsin ya. Titan, deniz titan veya elektrik titan vermezsin. Burada titan yumurtası var. Burada bir sürü ejderha var gençler. Umarım aynılarından vermezsin. Verirse artık ne yapacağım? 40'a basıp yıldızlarım artık şeyleri yapacak bir şey yok. Ama umarım aynısından vermez. Siz de dua edin aynısından vermesin gençler ki farklı bir şey sergileyebilirim sizlere. Onun dışında Jüpiter Tanrı ejderhası var. Gerçekten bu da mitolojik ejderha olarak gerçekten hoşuma giden bir ejderha. Çünkü sonsuzluk elementi mevcut. Bunu da etkinlikten almıştım, o Jüpiter şeyinden, etkinlikten dolayı almıştık. Venüs Tanrı ejderhası da aynı şekilde aynı etkinlikten alınmış bir ejderha. Alberici ejderhasında jeton etkinlikten almıştım. Labirent etkinlikten almıştım gençler. Bunu da şey etkinliğinden almıştık. Bilen bilir, bilmeyen belki bilmiyorum. Bilen varsa yorum kısmında bilmeyenlere söylerse çok sevinirim gençler. Şu an etkinliğin ismini bilmiyorum ama herkesin hile yaptığı, yani kahramanı bedavaya aldığı şeyden almıştım gençler. Şey yaparak, hile yaparak değil tabi de. 5. 6. olarak ne veriyordu bu ejderhayı? Oradan almış bulunuyorum. Fırtına Maguş'u zaten biliyorsunuz Maguş adası etkinlikten almıştık. Diğerlerinde öyle. Gururlu Vampir ejderhasında gençler biliyorsunuz ki 42 liraya aldık ve görevleri yaparak bir yıldız yapmış bulunuyoruz. Bunu da yakın zamanda 45 yapacağım. Bunu da zaten video izleyerek aldım. 2 tane aldım bir de gençler, bilginiz olsun. Video izleyerek 2-3 tane küre kazanmıştım. O şekilde almış bulunuyorum. Dilerseniz şimdi kahramanlara geçelim. Gençler şu an en güçlü kahramanım. Gençler şöyle göstereyim. Güce göre azalan diyelim. Şu an en güçlü ejderhamız Ulu Esrarlı Ejderha gençler. İstatistiklerini görüyorsunuz. 50 seviye 2 yıldızlı bir kahraman ejderhamız bulunuyor burada. 2090 usta puanı ekliyor hesabımıza. Gerçekten en sevdiğim şeylerden bir tanesi şu şekilde. Bebek derisi falan da çok iyi. Baksanız abi nasıl parlıyor arkası falan. Benim gerçekten hoşuma giden en güzel ejderha olduğunu düşünüyorum. Bunu da 45'e basacağım muhtemelen şey geldiği zaman, %50 yemek çılgınlığı geldiği zaman onu da basacağım. Ondan sonra çünkü bir yıldızlı olan başka kahramanım yok. Onun dışında görünüşünü beğendiğim gençler burada bu ejderha var. Bilginiz olsun.
Çok hoşuma gidiyor. Ve gençler ben şuradan etkinlikten sonra şeyi çağıracağım buradan. Kahraman çağıracağım. Muhtemelen Ulu Rüya Ejderhası'nı çağıracağım. Bilginiz olsun çünkü bunu tamamlaman daha kolay oluyor. Onunla da ilgili belki bir video çekerim. Ama çekemedim. Çekerim. Onunla da ilgili video çekerim. Evet görüyorsunuz ki burada Ulu Krallık Ejderhası var. Bunu da kahraman yarışından almıştım gençler. Bunu kürelerle çağırdım. Kahraman yarışından almadım. Ulu Kral Ejderhası'nı da kürelerle çağırdım gençler. Bilginiz olsun. Ulu Yüksek Portal Ejderhası'nı küreler şeyle almıştım gençler. Hero yarışıyla almıştım. Bayağı bir önceydi ama bilginiz olsun. Uludere Bey Ejderhası'nı da kürelerle çağırdım gençler. Küreleri toplayarak çağırmıştım. Ulu Eşkıya Ejderhası'nı zaten belki kanalımda biliyorsunuzdur. 100 tane 94. denemede falan şeyde çıkarmıştım. Bilmiyorsanız kanalda videosu var. Buraya gelmişti. Ulu Eşkıya Ejderhası 94. denemede falan çıkarttık gençler. Çok güzel bir video, onu da izlemediyseniz kanalda bulabilirsiniz. Efsanevi kahraman denemeleri diye. Onun dışında bu ejderhalarım bu kadar gençler. Umarım beğenmişsinizdir. Oynamamı istediğiniz başka ejderhalar varsa yorum kısmında belirtin. Ve bende olmayan kahramanlar sizde varsa bana Instagram'a açıklama kısmında olan Instagram'a Facebook üzerinden ulaşıp inceleme videolarını çekmemi sağlayabilirsiniz gençler. Şu şekilde kahramanları gösteriyorum. Burada olmayan kahramanlar ve benim kanalıma tanıtım yapmadığım kahramanlar varsa yorum kısmında belirtin. Sizin hesabınıza girip oynayabilirim. Onların tanıtımını gerçekleştirebilirim gençler. Bilginiz olsun. Burada birkaç tane ejderha hala tanıtım videosu gelmedi. Ben bunları çektim. Stokta bekletiyorum. Video çekemeyecek durumda olursam onları paylaşacağım. Bilginiz olsun ve istiyorsanız da yorum kısmına belirtin. Onları da atabilirim sizler için. Umarım video hoşunuza gitmiştir gençler. Böyle bir içerik sunmak istedim sizlere. İzlerken keyif aldıysanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, değilseniz kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.